Esselamu Aleyküm sevgili Arapça severler. Ee, bugün yeni bir videomuzda beraberiz. Sanırım bir müzikle başladık. Ee, belki bazılarınız oynamaya bile başlamışlardır. Ee, o müzik, İbrahim Tatlıses'ten o, o türküyü çalmamın sebebi e, iki harfimiz e, genelde birçok insanın Kur'an okurken de çıkaramadığı o güzel harfleri e, İbrahim Tatlıses çok güzel çıkarıyor. Evet, bakalım hemen. H ve H. H. H ve H. Bakın bu harfimiz H. Genelde bunu e, şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela bir camı buğulamak için yapıyoruz ya. Buradan çıkıyor. Öbürü de normal ta ağzımızın, e, boğazımızın dibinden çıkan bir ses olarak e, şey yapıyor. Hemen hemen bakalım. İki tane kelimemiz var onunla alakalı. E, har, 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 ateş anlamına geliyor. Mesela Türkçemize geçmiş bir e, kelime bu. Ateşi harlamak. Biz har diyoruz mesela. Har, harlamak oradan geliyor. Diğer harfimize bakalım. Kelimemize bakalım. Hirre. Bu da kedi anlamına geliyor. Bakın birbirine ne kadar benziyor. Eğer bu şeyleri birbirine karıştırırsak e, anlamda da hata yapmış oluruz. Genelde Kur'an okuyan kardeşlerimiz bana e, şeyle alakalı, tecvidle alakalı e, sorular soruyorlar. Bakın e, zaten sesleri iyi çıkarabilirsek tecvidin birçok e, önemli olan kısmını atlamış oluruz. Önemli olan kısmını geçmiş oluruz. Neden? Çünkü eğer e, harfleri doğru çıkarırsak, telaffuzunu doğru yaparsak kelime manası bozulmamış olur. Kelime manası bozulmamış olduktan sonra artık uzatma, çekme, galgale yapma gibi e, şeyler de e, manayı değiştirmediği için Kur'an okumamızda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Önemli olan manayı değiştirmeyecek kadar e, tecvid kaidesi bilmektir en başta olan. E, ve bu harfleri doğru telaffuz edersek e, onu yapmış oluruz ve bu da Kur'an okuyan, tecvid okuyan kardeşlerimiz için faydalı olacaktır. Evet, diğer başka bir e, e, kelimemize bakalım. Yine İbrahim Tatlıses'ten biraz önce seslendirdiği habbe, tane demek. Habbe ve e, şöyle yazayım. Hibe. Habbe ve hibe. Bakın habbe tane demek. Bu tahıl tanesi olabilir. E, üzüm tanesi. Hibe ise e, bedava verilen bir şey. Bedava. Hibe. Hibe etmek. Türkçe'ye de geçmiş bu e, kelime. Hibe. Habbe. Hibe. Habbe.
Bakın e, İbrahim Tatlıses şarkıyı söyle, türküyü söylerken kara üzüm habbesi esmersin güzelsin diyor. Ondan sonra gönlüm sevmez herkesi diyor. Birincide bu e, H'yı kullanıyor. İkincide diğer H'yi kullanıyor. Dolayısıyla iki farkı yine görebilirsiniz. Başka bir önemli e, dersimize, önemli iki harfimize karıştırılan iki harfimize hemen geçelim. O da Elif ve Ayn. Evet. Bunlar da çok fazla karıştırılan iki kelime. Her bir harf için aslında bir ders yapmak yapsak bile e, önemlidir e, diyebiliriz. Hemen hemen bir tane kelime örneği verelim bakalım. E, şimdi. İlm, ilm, ilim demek. Şimdi e, Allah'ın ilmi, Allah ilim sahibidir. E, ilim sahiplerinin en büyüğü demek e, e, dediğimizi düşünün. Ve bunu bu şekilde ifade ettiğimizi düşünün. Bakın bu da bu da elem. Elem acı keder. Yani e, ilim sahibidir dediğimiz bir şeye acı sahibidir demiş olabiliriz. Dolayısıyla anlamda, manada hata yapmış oluruz. Bu sorunlu bir e, söyleyiş, bir okuyuş olur. O yüzden e, buna dikkat edelim. İlm, e, ilm, elem. İlm, elem. Elem. Türkçe'de geçmiş bir kelime elem, keder. Başka bir örnek daha verelim. Evet hemen. Evet. Emr, emr, ömr, ömr, ömr. Yaş demek. Ömr, yaş. İnsanın yaşı. Ma ömrük. Yaşın kaç? Ma ömrük, ma ömrük. Ama şöyle olduğunu düşünün. Ee, pardon. Emr. Bu da emr, emr. Elif'in e, hamzesine koyalım. Emir de emir demek. Yani ma emrük. Emriniz ne? Emriniz ne emredersiniz? Ma emrük derseniz o, şunu bunu yap denir. Ama ma emrük, ömrük derseniz yaşın kaç diye sormuş oluruz. E, dolayısıyla bunlar hakikaten e, çok e, güzel e, harfler arasındaki e, manayı, mahreçlerin, çıkışların yapılışındaki önemini gösteriyor. Ve bu da e, bunlara dikkat ettiğimiz zaman hem Kur'an okuyan kardeşlerimizin Kur'an okumasındaki şey gelişir, hem de e, doğru telaffuz ettiği için bir sıkıntıya e, mey- meydan vermemiş olur. E, başka bir derste e, görüşmek üzere. Lütfen e, yorumlar yazın. E, eğer bir hata görüyorsanız e, onları bizimle paylaşın. Düzeltmemizi e, sağlayın. E, ve paylaşmayı unutmayın. E, yeni bir derste görüşmek üzere.